Eşim Elif bir haftalığına şehir dışına gitmişti. Ev sessiz ama bir garip boşluk hissi vardı. Tam da bu boşluğu dolduracak biri geldi. Merve. Kapıyı açtığımda karşımdaki görüntü bir an için aklımı aldı. Şu Merve, o her zaman olduğu gibi, gülümsemesi, gözlerindeki o oynamalı bakış, sanki bilmediğim bir şey biliyordu. "Selam Can, yalnız mısın?" dedi, sesi tıpkı bildiğim ama bir o kadar farklı bir tınıyla. İçimde bir kıpırtı hissettim. İstemeden de olsa. "Evet, Elif yok," dedim. Sesim normalden biraz daha gergin. Merve salona girerken öyle bir espri yaptı ki, hem gülümsedim, hem de içim tuhaf bir şekilde ısındı. "Sessizlik evde bana göre değil. Biraz renklendirelim. Ne dersin?" dedi. Oturduk, kahve hazırladım. Ama ellerim titriyordu farkında bile olmadan. Konuşmamız sıradan şeylerdi aslında. İş, havadan sudan sohbetler. Ama Merve'nin bakışları, hareketleri, duruşu, her şeyin altında bir kıvılcım vardı. Yanına oturması, çantasıyla oynayışı, hatta kahve fincanını masaya bıraktığı o hafif dokunuş. Hepsi, içimde bir şeyi uyandırdı. Hem suçluluk, hem de beklenmedik bir çekim. "Can, burası hep böyle sessiz mi?" diye sordu, hafif bir gülümsemeyle. "Genelde ev sessizdir," dedim. Ama içimde kendi kendime sessiz ama tehlikeli diye düşündüm. Çünkü o anda fark ettim. Merve sadece ziyarete gelmiş gibi görünmüyordu. Bir anlığına göz göze geldik. O bakış, biraz fazla uzun, biraz fazla anlam yüklü. İçimdeki ses fısıldadı. Sakın ola ki bir şey yapma. Ama bir yandan da bir başka ses. Belki de sadece bir kez deneyimlemelisin. Ve işte o an, evin sessizliği bir anda değişmeye başladı. İçimdeki gerilim, Merve'nin varlığıyla birlikte belirginleşti. Bilmiyordum ki bu, sadece başlangıçtı. Akşam ilerledikçe Merve'nin duruşu ve sözleri giderek daha etkileyici hale geliyordu. Kahve fincanını tekrar masaya koyarken parmaklarının ucundaki o hafif titreme, ellerini bir an duraksatması. Gözlerim istemeden ona kaydı. "Seni izlemek tehlikeli bir alışkanlık olabilir," dedim kendi kendime. Merve, sanki bunu hissetmiş gibi hafifçe gülümsedi ve kolunu masanın üzerine uzattı. Elinin ucu yanlışlıkla bile değmiş gibi geçti ama o an dünyam durdu. İçimde bir karışım vardı. Suçluluk, heyecan ve, itiraf etmeliyim, istem dışı bir çekim. "Can, çok sessizsin, kafanı mı kurcalıyorsun?" dedi. Sesi yumuşak ama içinde ince bir oyun vardı. Gözlerini benden ayırmadan konuşuyordu. O bakışlar. Evet, fark ettim. Artık sessizliğin içinde bir şey değişmişti. Kalbim hızla atıyordu. Otururken bacaklarımız istemeden birbirine yaklaştı. Bir anlığına fark ettim. Elim masaya değdiğinde elinin parmaklarına dokunmuş olabilir. Ama ne garip, bu tesadüf değilmiş gibi hissettik. İçimden bir ses, "Geri çekil, Can," diyordu. Ama bir diğer ses, belki de sadece o anın tadını çıkar.
Merve gülümsedi. Hafif bir espri yaptı. Ve o espri, çok masum olmasına rağmen içinde bir davet vardı. Can, seninle konuşmak farklı hissettiriyor, dedi. Ben sadece başımı salladım. Kelimeler boğazımda düğümlenmişti. Bir an sessizlik çöktü. İkimiz de birbirimizi izliyorduk. Birbirimize çok yakın olduğumuzu fark ettik ama ikimiz de bunu sözle ifade etmedik. Ama gözlerimiz konuşuyordu. İçimde bir yerlerde sıcak bir dalga yükseldi. Suçluluk ve merak birbirine karıştı. Merve birden hareket etti. Hafifçe yana doğru eğildi. Saçları omzuma değdi ve içimden bir şey çözüldü. Hayır, bu yanlış, dedim kendi kendime. Ama dudaklarım istemsizce gülümsüyordu. Ne yapıyorsun? Demek istedim ama sesi kelimelerden fazlasını söylüyordu. Birden fark ettim. Bir dokunuş bile bu kadar tehlikeli olabilirdi. Parmaklarımız masada istemeden temas etti. Göz göze geldik. O bakış, sanki içimde sakladığım her arzuyu okudu. İçimde bir kıvılcım çaktı ve her ikimiz de sessizce o kıvılcımı fark ettik. O an anladım. Bu sadece fiziksel bir yakınlık değil. Bu bir oyun, bir mücadele ve bir davetti. Merve'nin varlığı, evin sessizliğini tamamen değiştirmişti. İçimde bir savaş vardı. Dur, Can ve neden olmasın arasındaki savaş ve ben fark ettim ki bu savaşın kaybedeni olacağımı biliyordum. Akşamın ilerleyen saatlerinde ev sessizleşmişti. Ama salonda bir elektrik vardı. Görünmez bir gerilim, havada asılı duruyordu. Merve hafifçe bana doğru eğildi. Sesi bir fısıltı gibi. Can, ışıkları kısalım mı? Daha rahat olur. Evet, ışıkları kısınca gölgeler duvarlara vuruyor. Her hareketin anlamı büyüyordu. İçimdeki kıvılcım daha da büyüyordu. Bir yandan suçluluk, bir yandan büyüyen merak. Kalbim göğsümde çarpıyor. Ellerim istemeden masanın kenarına doğru gidiyordu. Merve oturduğum koltuğun yanına yaklaşınca, kolumuz istemeden birbirine dokundu. Hafif bir temas ama içinde bir davet vardı. Gözleriyle beni test ediyor. Ben de kendimi tutmaya çalışıyordum. Ama biliyordum ki bu oyun artık kontrolden çıkıyordu. Can, neden bu kadar sessizsin? Dedi. Dudaklarında hafif bir tebessüm. Cevap vermek istedim. Ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Onun yerine gülümsedim ve sadece başımla onay verdim. Göz göze geldik. O an hiçbir kelimeye gerek yoktu. Bakışlarımız konuşuyordu. Bir anlığına birbirimize yaklaştık. Nefeslerimiz birbirine karıştı. Merve hafifçe yana doğru eğildi. Saçları omzuma değdi. İçimde bir sıcaklık yükseldi. Bu, sadece fiziksel bir yakınlık değildi. Aynı zamanda yasak bir oyun, bir çekim ve bir sınavdı. Merve elini masanın üzerinde hafifçe kaydırdı. Parmaklarımız tekrar temas etti. Ben fark ettim ki artık kaçış yoktu. İçimdeki ses, "Dur, Can.
Bu yanlış, derken, başka bir ses, belki de sadece bu anın tadını çıkar, diyordu. Oyun büyüdü, küçük dokunuşlar, bakışlar, esprili alaylar. Her şey bir araya gelerek ikimizi içine çekiyordu. Merve, bilerek bir adım daha yaklaştı. Ben geri çekilmek istedim ama bacaklarım sanki kendi başına hareket ediyordu. Can, sana güveniyorum, değil mi? Dedi. Bu sözler bir soru değil, bir meydan okumaydı. İçimde bir yerlerde biliyordum ki bu gece, hiçbirimiz için sıradan olmayacaktı. Kalbim hem heyecanla çarpıyor, hem de suçlulukla kıvranıyordu. Bir süre sessizce oturduk ama göz göze gelmek bile yeterliydi. Her bakış, her hafif gülümseme bir elektrik gibi içimizi titretiyordu. İçimdeki savaşı hissediyordum. Akıl mı, istek mi kazanacaktı? Ama fark ettim ki, bu savaşta kaybedeni ben olacaktım. Saatler geçtikçe, Merve'nin varlığı evin havasını tamamen değiştirmişti. Her hareketi, her bakışı, her sözü bir davetti. Ve ben istemsizce, adım adım bu oyuna çekiliyordum. Bu gece artık sadece başlangıçtı. Ama ikimiz de bunu fark etmiş gibi davranıyorduk. Gerilimi hissediyor. Ama kimse vazgeçmiyordu. Güneş henüz doğmamıştı. Ama odadan sızan ışık yüzümü okşuyordu. Yorganın altındaki sıcaklık artık boştu. Merve yanımda yoktu. Sessizlik, gece boyunca yaşananları daha da belirgin kılıyordu. İçimde hem bir rahatlama, hem de derin bir boşluk vardı. Kalktım, mutfağa doğru yürürken aklımda tek düşünce vardı. Ne yaptım ben? Kahve hazırlarken ellerim titriyordu. Gece boyunca yaşanan her an zihnimde tekrar tekrar dönüyordu. Ama aynı zamanda, o dokunuşlar, bakışlar, tümü bir sıcak dalga gibi içimde hala yaşıyordu. Merve mutfağa girdiğinde hafifçe gülümsedi. "Günaydın, Can. Kahve hazır mı?" dedi. Sesi, normal bir sabah konuşması gibi ama altında bir oyun vardı. Gözlerindeki o parıltı, geceyi hatırlatıyordu bana. İstemsizce bir gülümseme dudaklarımı kapladı. "Hazırım," dedim kısa bir cevapla. Ama kalbim hala hızlı atıyordu. Merve yanımda otururken, bacaklarımız istemeden birbirine değdi. İçimde bir kıpırtı hissettim. Hem suçluluk, hem de tekrar yaşamak istediğim bir çekim vardı. "Gece farklıydı, değil mi?" dedi hafif bir fısıltıyla. Kelimeler basit ama anlamı ağırdı. Göz göze geldik. Ben cevap vermedim. Sadece bakışımla hissettirdim. İçimde bir yerlerde biliyordum. Artık her şey geri dönülemez bir noktaya yaklaşmıştı. Kahve yudumladık. Ama konuşmalarımız normalden fazlasını saklıyordu. Gülümsemeler, kısa bakışlar, küçük dokunuşlar, hepsi birer hatırlatma gibiydi. İçimdeki savaşı hissedebiliyordum.
Akıl mı, istek mi kazanacaktı? Ama her geçen saniye, bu savaşta kaybeden ben olacaktım. Merve'nin hafif bir espriyle kahvemi alması, bana hem keyif hem de suçluluk verdi. Beni böyle etkileyeceğini bilmiyordum, dedim kendi kendime. Ama sesim sadece sessiz bir nefes gibi çıktı. O an anladım ki, geceyi sadece bir tesadüf olarak görmem mümkün değildi. Merve'nin varlığı, her hareketi, bakışı artık aklımdan çıkmıyordu. Ve ben istemeden de olsa, bu oyuna çekilmeye devam ediyordum. Gün ilerledikçe, Merve'nin davranışları daha bilinçli hale gelmişti. Her bakışı, her hareketi, sanki beni test ediyordu. Mesafeyi koruyor gibi görünüyordu. Ama her an çekimi hissettiriyordu. İçimde bir kıvılcım yanıyor. Aklım ve isteğim arasında bir savaş devam ediyordu. Telefonum çaldığında, ekranda Merve'nin adı belirdi. "Selam, Can. Bugün biraz yalnız kalacak mısın?" yazmıştı. Mesaj kısa ama anlamı yoğundu. Cevap yazmakta tereddüt ettim. Ama istemsizce evet dedim. Kalbim hızlı atıyordu. Hem suçluluk hem de merak içindeydim. Merve eve geldiğinde sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu ama gözlerindeki o hafif gülümseme her şeyi söylüyordu. "Bugün neler yapıyoruz?" dedi. Sesi normaldi ama içinde bir oyun vardı. Ben ise istemsizce tereddüt edip gülümsedim. Sohbetimiz sıradan konulardan başlıyordu. İş, havadan sudan. Ama her cümlenin altında bir anlam vardı. Merve ara sıra bana bakıyor. Sonra başka bir şey söylüyordu. Gözlerimiz tekrar tekrar buluşuyor. İstemeden birbirimizi test ediyorduk. Bir anlığına bacaklarımız istemeden birbirine değdi. İçimdeki ses yine, "Dur, Can. Bu yanlış," dedi. Ama diğer bir ses, "Belki de sadece yaşamalısın," diyordu. Her temas, her bakış, gizli bir oyun gibi bizi içine çekiyordu. Merve gülümsedi. Hafif bir dokunuş yaptı. Sadece elimi masaya götürdü. Ama o anın yükü çok ağırdı. İçimde hem suçluluk hem de arzunun karışımı vardı. Artık bu oyun sadece fiziksel temas değil, psikolojik bir mücadele haline gelmişti. Ona bakarken düşündüm. Eğer Elif bilse ne hissederdim? Ama o an, Merve'nin varlığı tüm aklımı ele geçirmişti. İçimde bir çatışma vardı. Sadakat ve arzunun savaşı. Ama her geçen saniye, Merve'nin oyunu daha da güçlü hale geliyordu. Saatler boyunca devam etti bu sessiz savaş. Bir yandan normal sohbet ediyoruz. Bir yandan küçük bakışlar, espriler, dokunuşlar. Hepsi bilinçli bir çekim oyunu. İçimdeki gerginlik giderek büyüyordu. Hem korkuyordum, hem de istemeden bu oyuna çekiliyordum. Ve o an fark ettim. Merve artık sadece bir arkadaş değildi. O, içimdeki arzuyu uyandıran, sınırlarımı test eden bir güç haline gelmişti. Gözlerimiz buluştuğunda, sessizlik bile konuşuyordu.
İçimde bir kıvılcım daha büyüdü ve artık geri dönüş yoktu. Günler geçtikçe, Merve ve ben artık gizli bir oyun oynuyorduk. Görüşmelerimiz, sadece bir arkadaş ziyareti gibi görünse de, her anın altında bir davet vardı. İşten sonra kahve bahanesiyle buluşuyor, bahçede kısa yürüyüşler yapıyor. Hatta bir film izleme bahanesiyle oturma odasında biraz daha uzun kalıyorduk. İçimdeki savaş giderek büyüyordu. Akıl ve vicdan dur, diyordu. Ama kalbim ve bedenim istemeden çekiliyordu. Merve, farkında olmadan veya bilinçli olarak, her adımıyla beni test ediyor. Sınırlarımı zorluyordu. Bir akşam, film izlemek bahanesiyle yan yana oturduk. Dizilerimiz birbirine değiyor. Ellerimiz istemeden yakınlaşıyordu. Merve hafifçe bana döndü ve fısıldadı. Bazen sessizlik en çok şey anlatır, Can. Gözlerindeki parıltı, her kelimeden daha fazlasını söylüyordu. İçimde bir sıcaklık yükseldi. Hem suçluluk hem de arzunun karışımı. Gizli buluşmalarımız çoğaldıkça, evin dışında da görüşmeye başladık. Parkta kısa yürüyüşler, sessiz kafelerde buluşmalar. Hepsi masum gibi görünse de, ikimiz de ne yaptığımızın farkındaydık. Her bakış, her gülümseme bir sınavdı. Bir gün, Merve elimi tuttu. Sıcaklığı, dokunuşun anlamı, tüm bir hafta boyunca hissettiklerimi birkaç saniyede özetliyordu. İçimdeki ses, dur, Can, bu yanlış, derken, diğer bir ses, belki de bu, hayatının en gerçek anı, diyordu. Her gizli buluşma, hem heyecan hem de suçlulukla doluydu. Ama Merve'nin zekası ve oyunları bana geri adım attırmıyor. Aksine daha da derine çekiyordu. Onunla göz göze geldiğimde, sessizlik bile konuşuyordu. Bir akşam, yürüyüşten dönerken elini tuttum. Hafif bir espri yaptı ve göz kırptı. O an fark ettim ki, bu oyun artık sadece geçici bir çekim değil, bir bağımlılık haline gelmişti. İçimde hem keyif hem de korku vardı. Kendimi kontrol etmekte zorlanıyordum. Ve yine fark ettim ki, bu gizli buluşmaların bedeli ağır olabilirdi. Her an, birinin fark etme riski vardı. Ama bir yandan, Merve'nin varlığı ve cazibesi o kadar güçlüydü ki, bunu umursamıyordum bile. Bu, sadece bedenin değil, zihnin ve kalbin de bir oyunuydu. O gece, eve dönerken kendime itiraf ettim. Artık geri dönüş yok. Merve'nin varlığı, bakışları, dokunuşları, hepsi içimde derin bir iz bırakmıştı. Ve ben istemeden de olsa, bu oyunun içine tamamen çekilmiştim. O gece ev sessizdi. Ama içimde fırtınalar kopuyordu. Merve yanımda oturuyordu. Her bakışı, her hareketi, kalbimi hızla çarpıtıyordu. Sessizlik konuşuyor. Bakışlarımız her şeyi anlatıyordu. İçimdeki savaş artık dayanılmaz hale gelmişti.
Akıl mı, istek mi kazanacaktı? Merve hafifçe yana doğru eğildi. Saçları omzuma değdiğinde içimde bir sıcaklık yükseldi. Suçluluk ve arzunun karışımı aklımı tamamen ele geçirmişti. "Can, sen de bunu hissediyor musun?" diye fısıldadı. Sesi normal bir soru gibi görünüyordu. Ama altındaki anlam tehlikeli bir davetti. Bir süre birbirimize bakarak sessiz kaldık. O an fark ettim ki bu sadece fiziksel bir yakınlık değil, tamamen psikolojik bir oyun. Her bakış, her küçük dokunuş, içimde hem heyecan hem de suçluluk yaratıyordu. Merve elimi tuttu. Parmaklarımız istemeden birbirine değdi. O sıcaklık, içimde bir kıvılcım başlattı. Hafif bir gülümsemeyle bana baktı ve anladım. Artık geri dönüş yoktu. Kalbim hızlı çarpıyor. Ellerim istemsizce tepki veriyordu. Bir süre sonra, Merve film izlemek bahanesiyle bana daha da yaklaştı. Dizlerimiz birbirine değiyor. Sessiz bir anlaşma gibi birbirimizi test ediyorduk. İçimdeki ses, "Dur, Can. Bu yanlış," derken, diğer bir ses, "Belki de bu, hayatının en gerçek anı," diyordu. O an fark ettim ki, Merve'nin varlığı, bakışları, dokunuşları, tüm gece boyunca içimde iz bırakmıştı. Her an, hem suçluluk hem de haz duygusu birbirine karışıyordu. İçimde bir savaş vardı ve ben, istemeden de olsa, bu oyunun içine tamamen çekilmiştim. Merve birden gözlerime bakarak fısıldadı. "Bazen kelimeler yetersiz kalır, değil mi Can?" Göz göze geldiğimizde, sessizlik bile anlam doluydu. İçimde hem korku hem de arzunun karışımı bir fırtına gibi esiyordu. O gece boyunca, bakışlarımız, esprilerimiz ve küçük dokunuşlarımızla bir sınır oyununa devam ettik. Her an, bir patlama bekliyor gibiydi. Ama ikimiz de temkinli davranıyor, oyunu sürdürüyorduk. İçimdeki gerilim, sabırsızlık ve suçluluk birleşmişti. Ve fark ettim ki, bu gece sadece bir başlangıç değil, bir dönüm noktasıydı. Merve'nin varlığı artık bir güç haline gelmişti. Her hareketi, her bakışı içimde bir iz bırakıyordu. Bu oyunu kaybetmek istemiyordum. Ama kaybettiğimi de biliyordum. Ertesi sabah, gözlerimi açtığımda içimde ağır bir his vardı. Gece boyunca yaşananlar aklımda dönüp duruyordu. Kahvaltıya otururken bile Merve'nin bakışları ve dokunuşları zihnimde yankılanıyordu. İçimde bir suçluluk dalgası yükseldi. Yaptığımın ciddiyetini yeni yeni fark ediyordum. Merve sessizce yanımda oturuyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Ama gözlerindeki o küçük parıltı her şeyi anlatıyordu. "Can, her şey yolunda mı?" dedi hafifçe. Cevap vermek zor oldu. İçimde hem keyif hem de pişmanlık vardı. Sadece başımla onay verdim. Kelimeler boğazımda düğümlenmişti. Kendi kendime düşündüm. Eğer Elif bilse ne hissederdim?
Ama o an Merve'nin varlığı her şeyi gölgeliyordu. İçimde bir çatışma vardı. Sadakat mi, yoksa arzu mu kazanacaktı? Ama fark ettim ki, bu savaşta kaybeden ben olacaktım. Merve bir kahve aldı. Hafifçe gülümsedi. "Geceyi düşündün mü?" diye sordu. Sesi normal bir soru gibi görünüyordu. Ama altındaki anlam ağırdı. İçim sıkıştı. Gözlerim istemsizce ona kaydı. Her bakış, her hafif gülümseme, suçluluk ve arzuyu yeniden uyandırıyordu. O an anladım. Yaşananlar sadece bir anlık bir hata değildi. Bu, benim içimde bir iz bırakmıştı. Ve ben istemeden de olsa, bu izle yaşamaya devam ediyordum. İçimdeki gerilim, Merve'nin zekası ve cazibesiyle birleşmişti. Kendi kendime itiraf ettim. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Merve sadece bir arkadaş değil, içimdeki arzuyu uyandıran, sınırlarımı test eden bir güç haline gelmişti. Ve ben, istemeden de olsa, bu oyuna tamamen çekilmiştim. Kapı açıldı ve Elif beklenmedik bir şekilde geri dönmüştü. Evin havası bir an için değişti. Sessizlik ağırlaştı. Merve hafifçe gülümsedi ama gözlerindeki anlamı saklayamıyordu. Ben derin bir nefes aldım. İçimde fırtınalar kopuyordu. Elif odadan geçerken gözleri bana takıldı. O an fark ettim. Hiçbir kelime, hiçbir açıklama, yaşananların ağırlığını hafifletemezdi. Merve sessizce arkamda duruyordu. Bakışlarımız kısa bir an için buluştu ve tüm gerilimi hissettim. İçimdeki suçluluk, arzunun yarattığı karmaşa ve yaşananların ağırlığı bir araya gelmişti. Elif'in varlığı, artık geri dönülemez olan bir noktayı temsil ediyordu. İçimde bir savaş başladı. Gerçeği söylemeli mi, yoksa sır olarak saklamalı mıydım? Merve bana hafifçe dokundu. Ama sadece bir temas. Bu temas bile kalbimde yankı uyandırdı. Ama aynı zamanda bir uyarı gibiydi. Artık bu oyun sona ermişti. İçimde hem rahatlama hem de kaybolmuşluk duygusu vardı. Elif bana baktığında gözlerindeki merak ve güven, yaptığımın ağırlığını daha da belirginleştirdi. İçimde bir ses, her şeyi itiraf et derken, diğer bir ses, bazen sessizlik en iyi cevaptır diyordu. Karar veremedim. Sonuç belirsizdi. Merve sessizce gülümsedi. Ardından hafifçe odadan çıktı. Ben Elif'e döndüm. Ama kelimeler boğazımda düğümlendi. İçimde bir yerlerde biliyordum. Ne söylersem söyleyeyim, yaşananlar artık bir sır olarak kalacaktı. Sessizlik uzadı. Kalbim hala hızlı atıyordu. İçimdeki karmaşa hala çözülmemişti. Ama bir gerçek vardı. Hayat bazen öyle anlarla doludur ki, sınırlar test edilir, arzular ortaya çıkar ve kararlar sonuçlarıyla birlikte gelir. Ve işte burada, hikaye sona eriyor. Elif'in bakışları, Merve'nin gidişi ve içimdeki çatışma. Hepsi birer soru bırakıyor.
Sadakat mi kazandı, yoksa arzunun çekimi mi? Kimse kesin bir cevabı bilmiyor. Hatta ben bile. Ama bir şey kesin. Yaşananlar unutulmaz ve hayatın karmaşıklığını gözler önüne seriyor.